Şimdi kafayı bozmuş. Ekmek dağıtan belediye başkanı terörist. Cumhurbaşkanı, İletişim Başkanı, Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne ait bir arsayı kiralamış beleşe bitişiğinde. Bunu haber yapan gazete terörist, gazeteci terörist. Damadın Kanal İstanbul güzergahında ön görünümde aldığı, önceden aldığı arsaları haber yapan gazeteci terörist. Ekonomi sıkıntı yaşayacak diye haber yapan, belediye hesapları bloke edildi diye haber yapan, Diyanet'in siyasallaşmasını haber yapan televizyonun ekranını karartma kararı alıyorsun. O da terörist. Yani <clears throat> AK Parti ve Erdoğan'ı eleştiren, ona biat etmeyen herkes Erdoğan'a göre terörist. Hesapladım. Erdoğan'a güvenmeyen, itibar etmeyen, itibar demeyelim, biat etmeyen, onu kimi uygulamalarında eleştiren 83 milyon insan içinde 50 milyon insan var. Bir ülkeyi yöneten Cumhurbaşkanı 50 milyonu, ülkenin yarısından fazlasını kendisini iyi eleştirdiği için, kendisine müsbet bakmadığı için, kendisinden müşteki olduğu için terörist ilan ederse bu Türkiye'de hakikaten tuzun koktuğu yerdir. Bir büyük belirsizlik sürecinin başladığı yerdir. Şimdi değerli arkadaşlar, bir paralel paranoyası bunları sarmış. Bir paralel paranoyası bunları sarmış. Adana Belediye'miz Zeydan Karalar ihtiyaç halinde Sağlık Bakanlığı'nın emrine tahsis edilmek üzere muhteşem bir Sahra Hastanesi altyapısı hazırlamış. Allah razı olsun. Şimdi Adana Belediye Başkanı paralel. Onlara göre paralel demek FETÖ ve PKK demek. Dolayısıyla Adana Belediye Başkanımız Zeydan Karalar terörist. Zeydan Karalar, senin gibi teröristin alnından öperim. Sana 1000 yataklı bir Sahra Hastanesi'nin altyapısını hazırlamış adam. Daha ne istiyorsun? Adama teşekkür edeceğin yerde kendi işletmeyecek, Sağlık Bakanlığı'nın hizmetlerinde kullanılmak üzere hazırlamış. Ve terörist. <clears throat> Mersin Belediye Başkanımız Vahap Seçer terörist. Neden? Vahap Seçer belediye halk ekmek üzerinden ya da belediyenin diğer başka yerlerden temin ve tedarik yöntemleriyle vatandaşa ekmek dağıtmış. Ekmek dağıtmış. Ekmek dağıttığı için terörist ilan edilen Vahap Seçer, senin de alnından öperim. Böyle teröriste can kurban.
Bu ne ayıp şeydir. Bu ne aymazlıktır. Bu ne gaflettir. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız 16 milyonluk İstanbul'da çare feryadı duyduğu her yere yetişmiş. Yetişmeye çalışmış. Başakşehir Hastanesi'nin yolunu da Ekrem İmamoğlu yapmamış. Ayıp. Bu Allah'tan korkmamak, kuldan utanmamaktır. Bu yol 2015'te İBB tarafı üstlenilmiş, ihalesi yapılmış, İBB bunu üstlenmiş. 2018'de İBB bu yolu yaptırdığı firmayı Ortaköy Dolmabahçe tüneline sevk etmiş. Sen burayı bırak, burası dursun demiş. Yol bunun için gecikmiş. Mevlüt Uysal'ın, Kadir Topbaş'ın günahının faturası da Ekrem İmamoğlu'na kesilmiş ve bugün bununla ilgili hayasızca itham edilebiliyor. Ben şundan artık kuşkuluyum. Erdoğan'ın milletin aklıyla ve haliyle alay etme yaklaşımının onda daha büyük bir alışkanlığa dönüştüğünü, milletin aklıyla ve haliyle alay etmezse nefes alamaz hale geldiği kanaatini taşıyorum. İmamoğlu yardım etmiş ve bu yüzden İstanbul, Mersin, <clears throat> Adana belediye reislerimiz Erdoğan'ın gözünde paralel. Paralel eşittir FETÖ, PKK, terör örgütü. Ve ben bu belediye başkanlarımızın, yani Vahap Seçer'in, yani Zeydan Karalar'ın, yani Ekrem İmamoğlu'nun, yani Mansur Yavaş'ın, listeyi uzatabiliriz. Bu belediye başkanlarımız Erdoğan çatlasa da patlasa da vatandaşa sonuna kadar bütün olanak ve imkanları kullanarak bütün imkanları, çare sesini, çığlığını duydukları her kapıya koşacaklarının sözünü buradan partim adına 83 milyona veriyorum. Bunları paralellikle suçlamak, bunları teröristlikle suçlamak gerçekten siyasi ahlaktan yoksunluktur. Bunu kabul etmemiz de mümkün değildir. Ayrıca paralellik noktasında AK Parti'nin eline su dökecek bir CHP'li olamaz. PKK ile oturup düşüp kalkıp pazarlık yapan AK Parti'dir. FETÖ'yü devletin her en uç kılcal damarına kadar, beyninden en uç ayak tırnağına kadar yerleştiren Erdoğan'dır. Paralelin ne olduğunu, nasıl inşa edildiğini Türkiye'de Erdoğan'dan daha iyi kimsenin bileceğini zannetmiyorum. Değerli arkadaşlar, Türkiye <clears throat> kutuplaşma virüsü ile de mücadele etmeye başladı. İki virüsümüz var. Sevgili vatandaşlarım, korona Covid-19 virüsüyle mücadele ortak 83 milyonun mücadelesidir. Ama inanın size samimi bir şey söyleyeyim. Tek mücadele ettiğimiz virüs keşke Covid-19 olsa. Türkiye aynı zamanda kutuplaşma virüsü ile de mücadele etmek zorunda. Yani toplumu iki virüs enfekte ediyor. Bir Covid-19 toplumu enfekte ediyor. Bir de kutuplaşma virüsü toplumu enfekte ediyor. Kutuplaşma virüsünün kaynağı bellidir. Kutuplaşma virüsünün kaynağı saray hükümetidir. Ve bu saray hükümetinin bu kutuplaşma virüsünün kaynağını kurutmak için tıbbi laboratuvarlarda araştırma yapmaya, arge yapmaya gerek yoktur. Biraz önce söylediğim üç şey yapacağız. Sayın Erdoğan, AK Parti rozetini Covid-19 bitene kadar sandığa koyacak, rafa koyacak, kafasından silip atacak. Bunun başka bir çözümü yoktur. Aksi takdirde bundan herkes, Erdoğan da, onun muhalifleri de, AK Parti'ye oy veren de, CHP'ye oy veren de zarar görür. Türkiye bunu hak etmiyor. Değerli arkadaşlar, Erdoğan'ın belediyelerimize yönelik tutumunu bir fıkrayla, aslında çok bilinen ama Türkiye'de 10 kişiden bir kişi bile bilmiyorsa bilmesi gereken bir fıkrayla anlatmak isterim. Temel'le Dursun aynı suçtan idam cezası alır. Ve karar kesinleşir, Temel'e sorulur. Temel, idam cezası aldın. Son isteğin nedir? Temel der ki, anamı görmek isteyeyim. Peki Temel, olur. Dursun'a dönülür, sorulur. Dursun, senin son isteğin nedir? Dursun'un cevabı şu: Temel anasını görmesin. İşte Dursun'un cevabı Erdoğan'ın belediyelerimize yönelik tutumunun, baskısının, tahammülsüzlüğünün somut bir örneğidir. Yani <clears throat> fıkradaki Dursun'un rolünü günümüzde <clears throat> Erdoğan maalesef üstlenmiş görülüyor. Gene çok güzel bir atasözüyle Sayın Erdoğan'a bir hatırlatma, sonra da bir tavsiyeyle bitirmek istiyorum. Sayın Erdoğan şu atasözünü bir bulsun, bir baksın.
Hırs başta karar eyleyince akıl baştan firar edermiş. Erdoğan'ın şu anki hali budur. Hırs başta karar eylemiş, akıl baştan firar eylemiş. Ve Sayın Erdoğan, benden sana dostane bir tavsiye. Ben senin azimli günlerini de bilirim. Buralara gelirken yürüttüğün azimli mücadeleleri de bilirim. Ama siyasette azimle yükselinir, hırsla batılır. Bunu da unutma. Çok teşekkürler değerli arkadaşlar. Evet. Anayasa Mahkemesi ile ilgili hazırlıklarımız hem şekil bakımından hem esas bakımından devam etmektedir. Yasanın öngördüğü tarih içerisinde hem şekil bakımından hem esas bakımından başvurumuzu, dayanağını anayasamızdan alan başvurumuzu Yüksek Mahkememize yapacağız. Muhtemelen bu hafta sonuna kadar şekil bakımından başvurumuz gerçekleşmiş olur. Esas bakımından çok titiz bir çalışmayı arkadaşlarımız yürütüyorlar. Bittiğinde onu da sizlerle tarih açısından ve içerik açısından muhtemelen bahsederiz. Şekil bakımından değerli arkadaşlar, anayasamızın <clears throat> 87 ve 88, Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün 92. maddelerine dayanan bir başvurumuzu şekil bakımından gerçekleştireceğiz. Sayın Şentop'un Recep Tayyip Erdoğan'ın sağlığını düşünme konusunda herkesle birlikte bir yarış içinde olduğunu görüyorum. Bunu saygıyla ve anlayışla da karşılıyorum. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başındaki zat olarak, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bugünkü başkanı sıfatıyla Sayın Şentop'un Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun 100. yıl dönümünde yapılacak özel oturuma yumuşatması, düşük profilli yapma anlayışını çok kabul görmediğini hem kamuoyunda hem Cumhuriyet Halk Partisi nezdinde söylemem gerekir. 100. yılda elbette biz sosyal mesafeyi koruyarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda bir düzen tutacağız. Sayın Cumhurbaşkanı helikoptere binip Başakşehir semalarında tur atabiliyorsa, bizim mecliste Cumhurbaşkanımıza ayrılan locamız daha sosyal mesafeye uygun, daha steril, daha güzeldir. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın da 23 Nisan özel oturumuna her zamanki gibi gelip <clears throat> locasından kendisine ayrılan, Cumhurbaşkanlığı makamına ayrılan özel korunaklı steril hijyenik locadan izleyeceği umudumu koruyorum değerli arkadaşlar.
Yani meclisimizin, evet bu koronavirüs olmasa meclisin 100. kuruluş yıl dönümünü muhteşem kutlayacaktık. Allah var, Sayın Meclis Başkanı da bu konuda olumlu girişimleri var idi daha aylar öncesinden. Tamam, bir sıkıntı var. Elbette sosyal mesafe korunacak. Elbette çok dikkat edeceğiz. Çocukları, gençleri, bizleri çok sıkışık alanlarda da bulunmaya mahkum etmeyeceğiz. Ama devletin başı sıfatıyla her vesileyle devletin başıyım başıyım diye esip gürleyen Cumhurbaşkanı'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 100. yılında kendisine tahsisli özel steril korunaklı locada bulunmasının bence işin yakışanı olduğunu düşünüyorum. Meclis Başkanı'nın Covid virüsünden kaynaklı endişelerine hak vermeye çalışmakla birlikte Meclis'in 100. kuruluş yıl dönümünün düşük profilli bir oturumla yapılmasını istemesini de Cumhuriyet Halk Partisi olarak doğru bulmadığımızın altını çizmek isterim. Efendim çok teşekkürler, size sağlıklı günler diliyorum.